263. Abi oyuna neler eklemişler ya. İstersen git saldır, burada bunlar var diyor. Peace Talks. Ancient Complex. Farming. Önce Ancient Complex'e gidelim bence. Tamam mı? Karavan oluşturalım. Oluştur. Buraya gidelim. Böyle. Accept diyelim abi. Tamam. Şimdi neler var? Bir dakika. Şimdi ben yak alırsam yanıma onlar taşıyor değil mi? Üstünde bir şeyler taşıyor. Bak, aa çok güzel. Taşıma yapsın diye yanlarıma yetişkin yak alacağım. Çok şey taşıyabilen gelsin. İki tane bundan varmış. Gel abi sen. Bizim bütün pemmicanları bir taşı bence. Bir de silahı olanlar gelsin sadece. 1, 2, 3, 4. Bir tek Benton kalsın. Bir dakika. Ben evde kimseyi bırakmazsam ne olacak? Koruyamayacaklar. Bir kişiyi bırakayım. Daisuke ile Coleman kalsın. Kuha ile Falcon gelsin. Falcon sen gelmek istiyor musun? Karavanla bir yere gideceğiz. Adam öldüreceğiz. Kabul ediyor musun? Tamam. Kabul ediyorsan götürüyorum seni. Yanımıza köle almayacağım. Dalı deldiğim gibi onları da delerim. Öf. Manyak. Bu arada sizin isminizi vermemi istiyorsanız söyleyin. Sizin de isimlerinizi verelim. Kaç tane yer kaldı biliyor musun? 1, 2, 3, 4 kişiye isim verebilirim. Tamam, o da öyle. İtemler. Geç. Pemmican veriyorsun değil mi? Travel supplies. Pemmican. Hepsi geliyor mu? Hey geliyor. Hayır ya. Hey'e gerek yok. At. Atamıyoruz mu? Otomatik değil. Hey'e ne gerek var? Bozulacak ya. Bak 4 medicine gelsin. Ama bütün pemmicanlar da gelsin. Şimdi bizim yolumuz nereye kadar abi? Kaç şeylik yolumuz var? Ha, 0.7 gün. Siz göremiyorsunuz ama dur göstereyim. Bak 0.7 gün diyor, tamam mı? Bir gün bile değil. O yüzden ne kadar pemmican almamız lazım? Days of food. Tamam, pemmican yiyin işte. Pemmican neden sayılmıyor? Çünkü ben adamlarıma siz pemmican yiyemezsiniz dedim daha önceden. Pemmican işini tekrar açıyoruz. Artık yiyebilirsiniz diyeceğim. Bak oyunun detayına bakar mısın? Ben de istiyorum, 600 oldu, biriksin alayım. Tamam. Olur. Tamam. Kaç ki isim almak kaç para?
Tamam, world bir daha yapıyoruz. Ondan sonra karavan oluştur diyoruz. Buraya gidelim. Accept diyelim. Falcon'la Kuha gelecekti. İki tane yak alacaktım taşısınlar diye. Gerek var mı? 70 kiloya kadar taşıyabiliyoruz. Yaka bence gerek yok. Aa hayır, gerek var. Orada bulduğumuz şeyleri yaklara yükleyip getireceğiz, tamam mı? 1000 mi istiyormuş? Tamam. Az kalmış. Tamam. Smart Medicine sanırım bir şey olduğu için, bir mod olduğu için onu bilmiyorum. Realistic Room şey oluyor abi. Normalde oyunda çok büyük alana oda yapılmasını istiyor kolonistler. Benim odam kocaman olsun diyor. Ama Realistic Room'u aldığında şey yapıyor. Daha böyle küçük odalarda, gerçekçi odalarda mutlu olabiliyorlar. Şimdi bir dakika, Pemmican'ı koyduğumda ne olacak bakalım. Heh, şimdi artıyor bak, gördün mü? Bize ne kadar pemmican lazım? Bir. Bir gün. Bence şöyle bir 100 pemmican al yanına. 2,5 günlük gidelim, tamam mı? Ne olur ne olmaz. Biraz da medicine alalım, 4 tane, tamam. Save aldık zaten, bir gidelim. Bak 217 kilogram taşıma kapasitemiz var. Yaklar çok güzel taşıyabiliyor. O yüzden bence şimdi gidebiliriz. Silahımız da var, bilmem neyimiz de var. Haydi bakalım. Send. Yemeğimiz de var. You have no caravan members capable of diplomacy or trading. Are you sure? Nasıl ya? Worth of food and will become hungry quickly. E tamam, uzağa gitmeyeceğiz. Ha ama git gel var değil mi? Dur. Bir de dönüş var ya. 250 tane al ya taşı. Hepsini al ya, ne olacak? Let's go. Hadi gidiyoruz. Öncelikle ben size bir göstereyim. Gitmesi gereken insanlar yaklara her şeyi depolayacaklar. Bak depoluyor şu an, görüyor musun? Bak şeyle alıp ne derler ona? İple alıp mesela götürüyorlar şimdi. Yanlarına yemekleri de alacaklar ve gidecekler. Bak buraya bağladılar, gördün mü? Bak ne kadar güzel yapmışlar oyunu ya. Eskiden böyle bir şey yoktu bu arada. Bu kadar böyle detaylı değildi. Şimdi herkes yükleyecek. Yolda yağmalanmak diye bir şey var mı? Var abi. Bu oyunda büyük ihtimalle aklına bir şey geliyorsa oyunda var demektir oluyor. O kadar devasa bir oyun bu oyun. Eğer aklına bir şey geliyorsa büyük ihtimalle o oyunda vardır. Bak yaka yükledi mesela, yakın üzerinde şey oluştu. Ne derler ona? Hem eğeri oluştu hem de taşımacılık için kıyafeti oluştu, bak görüyor musun? Kargolamak için bak. Şunu yüklemeye çalışıyorlar. Hepsini yüklemeye çalışacaklar. Aynen, oyunda yoksa modu var zaten. Aynen. Tekrar yüklüyor yakın üstüne. Oyun çok detaylı olduğu için baktığında yakın üzerinde ne var acaba diye baktığında buradan görebiliyorsun mesela. Tamam mı? Hazır mıyız? Let's go. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyorlar bak. Tamam. Onlar yola çıkacaklar. Az sonra izlemeye gideriz onları. Şöyle bir bakalım ne var ne yok. Tamam. Evet. Research yapan arkadaşlar var mı? Var. Şu an pek emir vermemeye çalışıyorum bunlara. Bütün işlerini halletsinler ki research'e falan da devam etsinler diye. Okey. Falcon ve diğer arkadaşı. Kimdi abi bunlar? Falcon ve Kuha gitmeye başladınız abi. Bak şu an ilerliyorsunuz, gördün mü? Bunlar sizsiniz. Nereye gidiyorsunuz? Buraya gitmeye çalışıyorsunuz. Toprak patikada iki yak gidiyorsunuz, ilerliyorsunuz. War of the Cold, hoş geldin. Aleykümselam. Sağ ol. Var ol, hoş geldiğin için teşekkür ederim. Hoş geldiğin için mi? Olur. Doğru. Hoş geldiğin için teşekkür edilebilir. Bence. <laughs> Olur olur. Bir şey olmaz ondan. Aynen iki değil. <laughs> Aynen gidiyorsunuz valla. Üzerinize 400 küsur yolluk var, yemek var. İki tane yak var. İple böyle çekip götürüyorsunuz. 4 tane ilaç var. 2 tane de silahınız var. Şuraya gidiyorsunuz. Umarım bir iki insanla karşılaşırız da öldürürüz. Prepare Carefully çok güzel bir şey. Oyuna başlamadan önce bütün kolonini ayarlayabiliyorsun. Ayar yapıyorsun. Normal oyunda olmayan bir şey. Gayet öneririm. Şu anki versiyonu çalışmıyor. Ama bir arkadaş ona çalışsın diye bir patch yapmış kendisi. O çalışıyor. Ben onu kullanıyorum mesela. Ha bu arada hayatım, dinliyor musun şu an? Onun da sana haberini vereyim. Eğer dinliyorsan. Abi çok az kaldı bu arada. Vardınız Falcon. Sen koşa koşa... Aa, birisi aşık. Benton ve Flea aşık oldu. İnanmıyorum. Benton bir köleye aşık oldu. Benton bir köleye aşık oldu. Oyun Rimworld abi. Abo, köleye aşık oldu. Benton ne yaptın kızım? Abi köleye aşık oldu, ne olacak o zaman? Benton'ın yatağı nerede? Burada. Ne yapacağız? İkili yatak mı yapacağız evlenirlerse? Ama aşık olunca illa evlenecek değil. Bir dakika, şimdi ben köleye aşık oldum diye mutsuz olmasın bu. Needs bakalım. Ne diyor? Opinion of my lover. Herhangi bir şey yok daha. Allah Allah. Abi. Flea nerede? Aa.
E mutlular var, tamam, mutlu oluyorlar şu an. Peki, seviniyorlar. Aha, vardınız Falcon. Allah'ın emri peygamberin kaybı kölenizi oğlumuz Benton'u istiyoruz. Ay. İsim vermemi istiyorsanız isimlerinizi satın alın, ben veri vereyim. Parası yeten varsa. Hadi savaşacağız, geldik. Evimiz burada. Kalktık yoldan geldik. Buraya gireceğiz şimdi. İki tane yak ve biz. Vardık mı? Dur, varıyoruz. Zamanı hızlandırdım. Vardık. For new encounter. Varıyoruz. Doluyor, doldu. Bir saniye. Dur. Zaman durdur. Okey. Şimdi burada şurası var. Bak size göstereyim. Falcon ve Kuha. Bak Falcon kendine bak abi. Sen buradasın şu an. Filler var. Biraz şöyle bir sağa sola bakayım. Burada bunlar var. Limestone Large. Dereler var. Güzelliği falan var mı bunların? Beauty. 21 beauty. Wow. Kaç ağırlığında? Nasıl ya? Bir kilo mu bu? Yani bunları kaldırıp ben götürüversem. Heh, girmek istediğimiz nokta da burası. Ne yapalım biliyor musun? <clears throat> Bak şöyle bir şey yapalım. Şimdi hemen buraya bir zone ayarlayalım. Kapalı alana şöyle bir zone. Aykut! Aa, Luffy. Evet, çok güzel. İsim alan belli oldu. War of'muş. Peki tamam. Ben neredeyim diyor War of. Sen almıştın değil mi ismi? Bir dakika, bir dakika. Birisi isim almıştı. O sendin değil mi? Bak belli oldu diyor. Yo diyor. <laughs> Dur. Community. Yok. Neydi lan? Viewer rewards. Channel points. Rewards. Neydi lan? İnsanlar satın alıyordu da onların aldıklarına bakıyorduk. Manage reward request. Dur dur, ben bulacağım şimdi, dur. Name generator, tamam. Kim almış biliyor musun? Riamos diye bir arkadaş almış. Riamos olsun diyor. 4 saat önce almış. Buna okey diyelim. Soyadı tamam. Falcon'ı yaptık. Tamam, Riamos diyeceğiz, tamam mı? Kime Riamos diyelim? Kuha artık bir Riamos oldu, okey? Riamos.
Map reroll'da şey oluyor. Bir map yaptın ya ilk başta düştüğün map. Beğenmediysen tıklıyorsun, değişiyor. Güzel bir şey. Okey, dur. Bu orayı ayarladık. Şimdi hızlıca hemen şu iki ağacı kes abi. Duvarları kapatıver. Tamam, gel. İkiniz. Aynen, let's go. Hadi. Gel. Heh, harvesting palm tree. Gelin abi. Sonra ben size bir hemen alan vereyim şuraya bir. Tamam mı? Sizin alanınız burası. Hemen yakınlaşsınlar, gelsinler diye yapıyorum. Kendim yöneteyim nerede olduklarını. Evet, buraya biz savaşmaya geldik abi. Yani inşallah savaşmayacağız da. Savaş çıkarsa bamgüm dalmaya geldik. Hayvanlar da gelsin. Hocam siz de gelsinize. Hayvanlar. İnşallah ölmezler. Neyse. Ne bu? Mekanoid shell. Heh, dur dur dur. Şunları kes abi. Kes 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 kes. Adamsın. Adamsın. Şu ikisini götür. Heh. Buraları kapat. Kapısı var zaten. Tamam. Sonra uyuyacakken burada uyuyuverin. Tamam mı? Burada uyuyuverin. Okay. Bizimkiler ne yapıyor? Ya bunlar mutlu değil mi burada? Sıkıntı yok. Tamam, siz mutlusunuz. Bunlar uyumaya başlamış. Raids arriving mi? Oh no. <gasps> Allah, kaç kişisiniz? Aa. Oğlum bize silah lazım. Ana silah da yok. Oh my gosh. <laughs> TK uyan gari uyan. 7 saat sonra uyanacak. Haydi bre.
Ah kusura bakmayın. Abi bunlar dalacak ki. Hemen mi dalıyorlar? Geliyorlar mı? Vallahi geliyorlar. Oha siege. Ay mortar yapacaklar. Aa, izin veremeyiz. İzin veremeyiz. Bir. Bir dakika. Abi herkes gelsin ya. İzin veremeyiz abi. Bu mortar'ı buraya kurarlarsa bu bir top. Yukarıdan fiu boom patlar. Sonra bir daha atarlar. Fiu boom patlar. Anladın mı? Yani bizim onlara gitmemiz lazım. O yüzden şu burası dağ oluyor bu arada, bu bir dağ. Mağaradan geçeceğiz. Buraya gel abi. Buradan gıdım gıdım vuracağız abi. Yapacak bir şey yok. Aslında bir dakika dur dur. Mortar'ı inşa etsinler. Et abi mortar'ını inşa et sen. Et abi. O mortar'ı ben alacağım sonra. Öldüreceğim bunları. Anladın mı? Sonra mortar'ı ben alacağım. Dur beni bir görmesinler de. Burada bir saklanın abi. Şunu inşa et oğlum şunu. Yoksa dalarım bak. Şey yapacağım, köleler var ya. Sece hoş geldin eniştem. Bak köleleri üstlerine salacağım. Gidin dalın diyeceğim. Arkadan da vuracağım. Tamam kimse gelmiyor. Let's go ya. Dur şu ikisiyle önce bir vurayım biraz. Siz sıkın abi. Sık. Heh. Tamam. Geri gelin abi. Aman değmesin, geri gel abi. Adamsın. Gel abi gel. Sıkıyorsa gel. <laughs> Bunları sakladım buraya. Vallahi sağ olsunlar kalmayı tercih ettiler. Sağ olun, var olun. Ama insan bir gelir ya. Vallahi yazık günah. Gelmiyor mu hakikaten? Geliyor ya. Tam bir daha sık. Uzun menzilli hangisi bu? Sık bakayım. Sık. Kim break risk? E git tamam o zaman.
Sık abi, gebert. Boom. Boom. Tamam, herkes gelsin ya. Benton. Gelin abi. Dal abi. Hatta dur. Hepiniz dalın. Sen de gel. Geç arkasına. Yes. Vur. Dal oğlum. Yes. Dur dur, devam devam. Herkesi seç. Koşun. Allah. Aa, bir dakika, yerden çıkan silah alsana. Dur. Bu brawler. Bu olmaz ama bu olur. İyi abi. Adamsın. Yapıştır. Şuraya git. Siz de yakınlaşın biraz ama. Çünkü kurşunlar bize gelebilir yanlışlıkla. Yes. Ha, eline bomba alsın. Dur, bomba al. Ama EMP mi bu? Olsun, al. Gebert. Bak bomba atıyor ama EMP bombası. Boing. Bir dakika dur. Ludel, sen bunu kurtar. Aynen, kurtar abi. Bir de buna dalın. Sen de ona dal. Sen ne yap? Sen, bu niye yürüyemiyor ya? Niye hızlı? Ha, astımı var ya. O da yürüyemiyor da ondan. Cum. Tamam, o da öldü. Bir dakika, bu kaçamaz ama. Sen bunu değiştir bence. Nasıl unhappy ya? Bro, sen brawler mısın? At at. Pardon, ben ne bileyim. Dedin eline bir şey verelim ama. Pyromaniac. Tamam. Şu kaçmasın ya, ona vurun. Jesus. Tamam, herkes eve geri gidebilir. Aha. Oğlum vurun vurun. Herkes şuna vursun. Hadi. Neyse, gitti, tamam. Şey yapacağız. Buradaki her şeyi her şeyi eve götüreceğiz. Çünkü biz yamyam olduğumuz için insan eti de yiyebiliriz. Yani bunları yiyebiliyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Tamam, burası okey. Quest geç. Tamam. Nasıl raids? Hala raids mi gelecek? Following site and we're... Ha, buraya. Abi bizim buradan 4 gün içinde çıkmamız lazım. Aynen, hayatta kalan olmadı maalesef.
Aynen öyle. Ben bir yemek yemeye kaçıyorum. Geldiğimde yayın açık olursa gelirim. İyi oyunlar. Tamam, teşekkür ederim. Tekrardan memnun oldum. Tanıştığımıza sağ olun. Var olun. Tekrar tekrar efendim. Evet. Ne oldu? Days, Zorkun. Tamam artık yapacak bir şey yok ona. Bunlar ne zaman uyanacak? Saat kaç? 4 saat. Siz ne zaman uyanıyorsunuz? 5'te. Hadi oğlum. Gideceğiz ama hadi artık. Siz hallediyorsunuz değil mi buraları? Bunu çıkar. Tamam. Bu ne? Oğlum şuna yardım etsenize. Aa. Kim starvation? Yemek var oğlum, yiyin işte ya. Uyanın da yemek yiyin bari. Çok mu yorgunlar? Hadi. Camreja öldü. Niye öldü acaba? Bakalım. Aa, Body Loss'tan ölmüş. Bu adamların güçlerini ayarlama olayı efsane tabii. Manga, evet, artık yiyeceğiz yani. Kim varsa yiyeceğiz. Daha kesmişler mi? Neyse. Dur. Siz niye yemek yemiyorsunuz oğlum? Bir dakika, hayvanlardaki şeyi ben nasıl çıkaracağım? Bizim hayvanlarımızda yemek var. Here. Bak. Pemmican falan var oğlum. Heh. Götür bunu. Yiyin işte. Heh, bak hemen gidiyorlar işte. Gidin yiyin. Heh, hemen yiyor işte bak, gördün mü? Sütlerini sağıyor ya. Neyse iyidir. Bir dakika, biz şimdi hayvanlara yer atayamayız değil mi? Allowed area. Manage areas. Çünkü pen yok. Tamam hadi. Her şeyi yaptıysanız bence biz savaşalım artık. Tamam, mutlusunuz. Let's go. Gelin abi. Tamam, şu kapıyı açıyoruz artık. Başka kapısı var mı buranın? Bir kapısı mı var? Ne yap biliyor musun? Falcon sen buraya gir abi. Şunun arkasına dur. Sen de gel kapıyı açacaksın, tamam mı?
Hadi bismillah. Sen geliyorsun değil mi? Tamam, ben bir kapıyı açıyorum. Allah. Oh. Ancient bed. Bunlar hep yatak ha. Hermetic crate. Large fire explosion if damaged. Locker bank. Ah. Aa, bir dakika. Ancient Comms Console. Tamam. Buldum buldum. Aynen, hiç sıkıntı yok. Ama bir şey yapacağız. Falcon sen gel abi. Ne yapacaksın biliyor musun Falcon? Sen buraya gel. Falcon sen de kapıda dur. Bakamayacağım. Kapıyı kapat. Hayır. Allah. Tamam. Bir dakika bir dakika. Ama burayı söndürmeniz lazım. Zaman ilerlemiyor. Heh. Burayı söndür. Söndürün oğlum hadi.